Evet, biz yine dişçiye. Antalya'da son günlerimiz. Bugün okul açıldı. Ama bu cücekler kafadan bir hafta daha izin yapacağız galiba. Yarın babamız gelecek.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Eymen, Eymen ne zaman geliyor?
Eymen okula gitti tabii, kuzenleri okula gitti.
Akşam geliyor.
O yok şu anda yanımızda.
Anne, akşam Eymen güle gidebiliriz.
Tamam, şu kenardan git anneciğim. Şimdi tramvaya bineceğiz yine.
Akşama kadar, anne, akşama kadar.
Şimdi ankartımızı dolduruyoruz.
Para iadesi yapılmamaktadır. Lütfen paralarınızı tek tek atınız.
Anne niye paralarımızı tek tek atıyorsun?
on T L mi dokuz doksan mı burada bir gidiş tramvayda?
dokuz altmış.
dokuz altmış.
Bunlar ne böyle?
kırk bin lira sonra.
Evet.
Anne bir şey buldum, bir şey çıktı.
Kartımızı doldurduk.
İşlem
Tramvayın gelmesine dört dakika var.
<laughs> Yolu, yolu güzel.
Şimdi şuradan gelecek tramvay. İnşallah boş yer bulup oturabiliriz.
Anne, şu tane ne için?
Onlar tramvayın telleri işte. Tramvay elektrikli ya.
Ona mı takılı teli?
Elektrikle çalışıyor, evet.
Ona mı takılı?
Ona takılı geliyor oradan.
Peki, siyah,
Hı?
siyah.
Tren kömürle çalışıyor.
Hmm,
Kara tren.
Ha, zaten bu elektrikli.
Kara tren kömürle. Yeni trenler elektrikle.
Bu elektrikli.
Hızlı trenler. Tramvayımız geliyor.
Diyeceğim ki.
Kırmızı sarı çizgiyi geçme annem.
Cep yok orada çünkü. Aşağıya
Kapı açılana kadar bekle.
Ne yapacağım?
Ha, iyi, fazla kalabalık değil gibi. Gel buraya. Hüseyin Emir'cim gel. Şuradan bineceğiz.
Keşke burada.
Hadi kenarda bekle. Gel.
<laughs> Merhaba. Bir baba geliyor.
Sayın yolcularımız, gidiş istikametine göre bir sonraki durakta inişler.
Evet, dişçiye geldik. Hüseyin Emir'cim. Ayşe Talya da teyzesiyle geliyor.
Ben istiyorum. Bir de mavi var. Mavi.
Ayşe Talya, heyecanlı mısın? Korkuyor musun?
Benim diş macunum olduğu için kokmuyor. Bir diş macunu.
Dişlerin çürük ama biraz önce şeker yediğini söyleyeceğim doktora.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum ondan. Ama mavi siyah. Mavi siyah, siyah mavi. Mavi.
Yani işini bitinceye kadar burada otur.
Burası acımıyor değil mi artık? Pembe dolgu acıyor mu hiç?
İşte ödül almak istiyorsan böyle usluca durmalısın burada.
Ya o. Evet ben o dişi, dişi, diş, dişi fırçalamadım. Üç tane fırçalayacağım.
Tam bitmiyoruz. Ödül almak istiyorsan bekleyeceksin.
Biraz daha gösterelim, tamam mı?
Bu sefer dilini gıdıkla.
Şimdi suyla bir çalkala bakalım, tamam mı? Yani suyla bir çalkala.
Ne yapıyorsun?
Acıdı mı Ayşe? Tamam.
O ne öyle?
Bir görelim bakalım.
Ayşe Talya'nın şimdi dişini şey yapacaklar.
Birazcık uyuşturacağım çok azıcık.
Dolduracaklar.
Dolgu ne yapacağım anne?
Hadi bakalım aç ağzını. Aç ağzını da biraz uyuşturucu sıkayım, dişim biraz
İstediğim rengi alacağım.
Tamam.
uyuşsun, acımasın, tamam mı?
Siyah.
Hı hı.
Siyah.
Hı hı.
Sen siyah mı istiyorsun?
Evet.
Emin misin siyah istediğine?
<laughs> Çürük gibi gözükür.
Ama maalesef siyah yok ki.
E, Eymen artık şimdikileri renkli değil beyaz yaptırıyor.
Evet.
Niye?
Temiz görünsün diye. Hepsi aynı renk olsun diye. Renkliler de şey olursa.
Aç bakalım kocaman.
Ağrıyor mu Ayşe Talya?
Götürmüş.
Daha önce ağrıdığının sebebi o işte.
Ya sen basit.
Şu an uyuştu biraz da.
Sen basit derken Yaşar daha ilerlemiş bunlardan. Çok aferin. Çok tatlı.
Bir dakika bekle, yut babacığım biraz daha yut bakalım. Biraz su damlatacağım, tamam mı?
Hı.
Aç, aç ağzını bakalım, kocaman aç. Kocaman daha büyük aç, daha büyük, daha büyük, daha büyük, daha büyük. Ama hiç kapatmak yok, anlaştık mı?
Hı. Niye mi okuyacağım?
Dur anneciğim, su sıkacak Ayşe Talya'nın dişinin için.
Bu arada bu su biraz acı bir su. Acılı su. Sen üçe kadar sayalım mı seninle beraber?
Bir.
Benim elin, elinle bana üç yap, bir yap bakayım önce. birden beşe kadar say. bir, altı, on dört.
Parmaklarını aç.
Doğru sayıyorum değil mi? Ya yanlış mı oldu ya?
Kafanı sallama anneciğim.
Bir dakika dur bakayım bir. O bir.
Gıdıklanıyor mu?
Gıdıklanıyor.
O üç mü? Ha yok iki ya. Of. Ben de bu saymayı bir türlü öğrenemeyeceğim galiba. üç. Hmm, o sekiz miydi ya?
Ojeleri de güzel değil mi?
Ya bir, bir daha baştan yapar mısın bana benim için bir kere daha? bir, iki,
İzlemek istiyorum.
Bir.
üç,
Bir bakayım. Anne bana da yapayım mı?
Saymayı unutmuş.
altı,
Sana da yapacak.
Öyle. Öyle.
sekiz, on.
Sen de mi hoşuna gidiyor
Doğru mu?
Evet.
Emir? <laughs>
Ya.
Gıdıklanıyor ya.
Ya ben ne yapayım, öğrenemiyorum ben bu matematik saymasını ya. Sayı saymasını hiç beceremeyeceğim galiba. Şimdi böyle uyuşturuyorum ben.
Öğretelim mi?
Ben de bilmiyorum.
Başlayın sayın öğret. Sen öğren, bilmiyor musun sayı sayması?
Aç bakalım bir daha, aç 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 aç.
Sayıyorsun. Say bakalım bir.
Hop. Hadi bir daha sayalım sen de beşe kadar.
İki, üç, dört, beş.
Bu sefer doğru sayacağım. bir, altı.
İki.
Ya ne oldu, yine mi yanlış saydım? Neyi yanlış saydım bu sefer?
Atlıyorsun bazı yerleri değil mi Ayşe?
Birden altı değil mi birden sonra? Kaç var? üç mü?
Sen de yanlış söyledin.
Aç bakayım kocaman aç. Büyük aç büyük.
Birden sonra iki var. Evet.
Bir.
Hayır, birden sonra sekiz var.
Hareket mi?
Acıdı mı?
Yavaş, sakin ol.
Ya o yanlışlıkla su fazla gelmiş oraya. Tamam gel çalkala bakalım bir daha. Bir dakika, bitti bu kadar.
Ama iyi.
Şey, bir...
Isıtmadı, bağladı.
Canavar gibi açtı.
Evet, Hüseyin Emir diş fırçalamayı öğretiyor.
Bunların hepsini toplayacağız.
Evet, nasıl fırçalıyoruz
Bunlar böyle
Bu benim çocuğum.
dişlerimizi?
sersemleyecekler. Bunların hepsini toplayacak, alacak.
Yukarıdan aşağıya mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Yukarıda aşağı.
O zaman temiz dişin olur. Oynama elinle, tamam mı?
Uçak Uçak.
Önleri önce yukarıdan aşağıya. O azı dişleri. Sonra önleri yukarıdan aşağıya yapmıyor muyuz? Nasıl yapıyoruz?
Isır. Bakayım.
Bilmiyorum, sürpriz.
Hadi ama dilini getirme oraya, tamam mı?
Ben ne bileyim.
Bilemem. Parka gider.
Bitti ama bir şey söyleyeceğim. Şu an senin canın acımadığını biliyorum ben.
Gezmeye gideriz. Giderken markete gideriz.
Ne oldu? Hadi.
Şimdi onları hemen toplayacaklar.
Ne dişimizi seçiyorlar ki?
Siz de gidin toplar. Siz nasıl Ayşe'nin canını acıtırsınız ya?
Ne dişimizi yiyorlar ki?
Biraz daha kokulu gelecek, tamam mı? Yine tükürecek çünkü.
İşte sen onları besliyorsun. Çürükleri sen besliyorsun.
E, ay, çok kötü koktu değil mi?
Büyüyorlar. Sen onlara şeker veriyorsun, tatlı şeyler veriyorsun.
Bir daha sıkalım.
Onlar tatlıyı çok seviyorlar.
Dikeceğim.
Onun için çürüklerini besliyorsun.
Şöyle gelir misin? Aç bakalım.
Ben öyle seviyorum.
Sen besliyorsun onları. Aman dişlerini fırçalasan böyle deter şeyle.
Hadi tükür bakalım tekrar. Bardaktaki suyu. Oo, içti gördün mü?
İçti, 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 içti hepsini.
Bu da senin ağzına su birikmemesi için biz onu şöyle buradan çekiyoruz hortumdan, tamam mı?
Of, hepsini içiyor. Hüseyin Emir buraya gel.
Çekiyoruz.
Hüseyin Emir.
Bakalım.
Sen buraya gel. Şuradan dikkat et kabloya. Aferin Ayşe'me.
Bir daha bekleyin. Çok az kaldı. Bitti bitti bitti.
Dokunma sen Ayşe'ye.
Aferin sana ya.
Gel oğlum buraya.
Ne? Anne. Anneciğim benim.
Midem bulandı. Markete gideceğiz seninle.
Göremiyorum, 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 göremiyorum.
Bitti. Sabır. Aferin benim kızıma.
Bu var mı? Bir sonra kağıdı ver bana.
Aferin sana. Çok başarılısın Ayşe.
Evet. Yavaşça kapat bakalım bir. Bekle şimdi.
Çok az kaldı.
Bitti zaten. Düzeltiyorum.
Dişlerin dışına çıkanları alacak sadece, düzeltecek.
Hı-hı. Aç bakalım şunu bir ısır bakalım şu kağıdı bir.
Başka yok.
Kapat kağıdı. Aç kapat aç kapat aç kapat aç kapat. Aç kapat kağıdı, ısır bakayım. Sert ısır, sert ısır, güçlü ısır bakayım, güçlü ısır. Evet, aç şimdi kocaman. Ama çok güzel olmuş. Bir de şey yap, orayı bir parlatayım biraz. Aç bakayım.
Hı. Hüseyin Emir hazır ol, sıra sende.
Büyük aç, büyük büyük.
Biz Ayşe ile gideceğiz.
Tamam hazır boy.
Büyük aç, büyük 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 büyük.
Tamam, sen biz Ayşe ile markete gideceğiz. Hüseyin Emir sen burada bekle.
Tamam, bitti.
Al bakalım. Seç bakalım Ayşem, hangisini istiyorsun?
Pembe.
Pembe seviyor. <laughs>
Onların içinde ipi var kızım.
Pembe anne.
Hadi al bir tanesini. Hadi gel takalım.
Al. Hı, gel.
Gel. Hadi gel takalım.
Aferin. Ver bana teyzem. Ver açayım.
Yine çevireyim.
Tamam, açarsın sen.
Ver bana.
Açtım.
Ha evet. İpini kenara çıkar. Gelince yiyecek. Ne zaman izin verecek?
Ayşe'cim bakayım diş kolyen anneciğim, göster.
Hoş bulduk.
Ay pembe renk çok güzel.
Çok pembe.
Aferin sana.
Aç.
Ayşe Talya'ya kanal tedavisi oldu. Acıdı mı annem biraz?
Hı hı.
Bu dolguya göre biraz daha acıdı değil mi? Şimdi sıra Hüseyin Emir'de.
Ay bu.
Bakalım Hüseyin Emir'e ne diyecekler. Evet. Ayşe Talya'nın kanal tedavisi oldu. Değil mi kızım? Bu seferki biraz zor oldu.
Ha geldi anne.
Hüseyin Emir'e yapamadık.
Anne dede geldi.
Doktor hastaymış. Tamam. Ona da yarın gideceğiz.
Artık şey yapacağız. Hani orada çürükleri önce bir gıdıklayacağız çok az. Aç bakalım kocaman kocaman kocaman. Hop şu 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 şu. Mikroplar. Sen burayı sanki biraz çikolatalarla mikropları beslemişsin burada. Bayramda şekeri çok mu yedin? He?
Evet.
Bayramda şekeri çok yiyip de fırçalamamışsın galiba değil mi?
Çok hem de.
Evet.
Neden fırçalamadın?
Unuttum.
Olmaz, unutmak yok. Tamam mı? Bundan sonra unutmadan dişlerimizi fırçalayacağız. Sabah akşam fırçalayacağız, tamam mı? Söz mü? Bak çikolata şeker yemeyi yasaklamıyorum sana ama az yiyeceksin, yedikten sonra fırçalayacaksın. Yedikten sonra fırçalarsan serbest. Tamam mı? Yedikten sonra fırçalarsa serbest. Aç bakalım kocaman.
<laughs> Bu Hüseyin Emir'in dişleri mi?
Ee, şey, yani İlayda'dan şey istesen süt dişi dolguları. Süt dişi dolguları aynen. Orada kompozit dolgu yerine süt dişi dolgu verecek. Ha, ne oldu, acıdı mı? Haydi bakalım. Orada. Bir daha gelmesinler diye mücadele ediyorum. Onları oradan kovacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra bir daha gelmeyecekler, tamam mı? Ama bir daha gelmemeleri için ne yapacağız? Ne yapacağız bir daha gelmemeleri için? Dişlerimizi fırçalayacağız. Unutmayacağız, üşenmeyeceğiz. Akşam benim çok uykum var, ben fırçalamak istemiyorum demek yok, tamam mı? Ya da sabah kahvaltıdan sonra ben fırçalamayacağım demek yok. Hemen gidip fırçalayacaksın. Çok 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 çok. Eğer evde kahvaltı yapmıyorsan ee, ne yapıyorsun? Uyanır uyanmaz fırçalıyorsun, tamam mı? Uyanır uyanmaz da fırçalayabilirsin. İlla bir şeyi beklemene gerek yok. Acıyor mu çok? Acıyorsa biraz uyuşturabilirim. İster misin uyuşturmamı? He? Gözlerini aç, gözlerini. Poz veriyorsun bak, havada çok güzel. Saçların çok dalgalı çıkıyor. Ha, poz ver. Poz ver. <laughs> Hadi yaslan bakalım.
Çok az kaldı Hüseyin Emir.
Çok az kaldı. Aç bakalım, aç aç, büyük büyük büyük.
Bitti gibi bir şey.
Çok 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 çok.
Çok az.
Aa, belki de bunlar için bitmiştir. Şunu kullanayım. Tırrrr gıtlama. Bir şey diyeceğim bak, daha değmiyorum buna.
Dilini götürme, dilini götürme.
Ben de durabilir. Hadi şimdi yaslan, konuşmak yok, tamam mı?
Hadi yaslan.
Hadi bakalım.
Bir tane pamuk alayım.
Bir şey yapmaman lazım Hüseyin Emir.
Hadi kafanı bana doğru getir, hemen bitireyim. Hayır artık bitti. Aç bakayım ben.
Oradan seyretsen. Bak oradan.
Şimdi en son sana göstereceğim, tamam mı? Şunu şöyle takayım. Arka yandaki dişin yapışmasın çünkü, tamam mı? Düzgün bir dolgu olsun. Aferin sana ya. Aferin sana ya. Ama bir şey söyleyeceğim, aramızda kalacak, tamam mı?
Ondan büyüksün değil mi? Hı? Yoksa aynı yaşta mısın? Aynı, aynı yaşta mısın, sen büyüksün.
Aa.
Kim büyük?
Aa.
Sen mi büyüksün?
Hı hı.
Kaç yaş büyüksün? Eline göster. Aç bakalım. Ben bunu kullanmam artık ya, bu bitti. Artık sadece düzelteceğim orayı bir. Aç ağzını. Aç bakalım.
Şunu çıkartayım mı?
Çıkart, ver, ver onu bana. Bekle, oraya dokunma, dur bekle, o sivrileri ben alacağım yaslan. Aç ağzını. Bu şey parlatmak için, tamam mı artık? Artık şey sinirlere dokunmuyorum. Göreyim bir. Yok, bitti. Evet.
Kalkabilir miyim?
Kalkamazsın, dur şunu da parlatayım.
Bekle.
Son kez lastikle parlatacağım.
O ne? O ne öyle?
Yaslan, lastik. Lastik bu. Plastik bir şey. İçini parlatıyor, tamam mı? Artık görmek ister misin dişini? He? Kameradan görmek ister misin dişini?
Gördün mü?
Hı hı.
Altın. Önceki hali, sonraki hali.
Gördün mü?
Hı. Gidebilir miyim?
Seni tebrik ediyorum. Gidebilirsin artık.
Gidebilir miyim?